Sevgili 2024'ün Diamond'ları, bugün günlerden davet. Davet biliyorsunuz Amara yolculuğumuzda uzmanlaşmamız gereken ilk hatta tek konu arkadaşlar. Çünkü siz de göreceksiniz ve bazılarınız da biliyorsunuz ki Amara yolculuğumuz boyunca hiç yalnız değiliz. Arkamızda kocaman bir sistem, sponsorluk ağımız, bize yardımcı olan takım arkadaşlarımız, binlerce kaliteli video, onlarca, yüzlerce toplantı, online, offline toplantı var. Ama sevdiklerimizi davet ederken onlarla baş başayız. O halde arkadaşlar davet, üzerine kafa yorulması, çalışılması, prova yapılması gereken bir nokta. Bunu bilirseniz geri kalan yolculuğun tadından yenmez olduğunu göreceksiniz. Niye böyle söylüyorum? Direct Selling News bir araştırma yapmış network marketing piyasasında. Bulduğu sonuç çok çarpıcı. Diyor ki doğru davet iş ortağı kazanma şansını %70 arttırıyor. Arkadaşlar bu öğrenmeye, çalışmaya ve denemeye değer bir konu. Lütfen bu gözle dinleyin. Ha, bunu böyle söyleyince de çok atla devede bir şeyden bahsetmiyorum. Arkadaşlarınızı davet ederken aklınızdakinin ne olduğunun bir önemi var. Eğer amacınız ona yardımcı olmaksa, öyle küçük hesaplar yapmıyorsanız şu arkadaşım da bir üçlü set alsa ben de bir mientri yapsam gibi bir hesabınız yoksa zaten ilk adımı doğru atacaksınız demektir. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. İnsanları neden davet ediyoruz? Hiç düşündünüz mü? Gelsinler bizim iş ortağımız olsunlar diye mi? Ya da ürün kullansınlar diye mi? Ya daha da ne olacak demeyin. Aslında bunun için bile davet etmiyoruz. Lütfen bunun da farkına varın. Biz aslında sadece gelsinler temiz bir zihinle kendileri için incelesinler diye davet ediyoruz. Eğer davetinizin amacı bu olursa arkadaşlar, ne siz kendi üzerinizde bir baskı hissediyorsunuz, ne de bu baskıyı karşı tarafa yansıtıyorsunuz. O yüzden insanların gelip de huzurla dinleme olasılığını çok arttırmış oluyorsunuz. Tabii ki heyecanlı ve samimi olmanız lazım. Arkadaşınıza yardımcı olma konusunda samimi olmanız lazım. Ve tabii ki her zamanki sizden daha fazla heyecanlı olmanız lazım. Çünkü bu davete icabet etmelerinin en büyük etkenlerinden biri sizin bu samimiyetiniz. Sizin bu heyecanınız. Neden bu kadar heyecanlı bir gün, ne kaçırıyorum diye düşünmeleri lazım. Bir de diyorum ki iltifat edin arkadaşınıza. Allah Allah nereden çıktı bu demeyin. Eğer amacımız yardımcı olmaksa biz kimlere yardım ederiz? Sevdiğimiz, takdir ettiğimiz, ne bileyim zamanında bize iyilik yaptığı için kendimizi borçlu hissettiğimiz böyle insanlara yardım ederiz değil mi? Ben de diyorum ki bunu onlara söyleyin. İltifatınızın Anlamlı olması çok önemli. Arkadan yapacağınız davetle bir ilişkisi olması çok önemli. Yani sen çok güzel bir kadınsın, o yüzden gel işte bilmem ne toplantısına gidelim. <laughs> Olmaz. Ama senin bu sağlıklı yaşam konusundaki disiplinine hayranım. Senelerdir seni izliyorum. O yüzden bu kıymetli bilgiyi önce seninle paylaşmak istiyorum. Olur. Lütfen tüm Amara yolculuğu boyunca bunu çok sık duyacaksınız. Her zaman samimi olun, %100 doğruyu konuşun. Ve arkadaşlar bol bol dinleyin. Sorun, dinleyin. Sorduğunuzda insanların dertlerinden, tasalarından, heyecanlarından, ulaşmaya çalıştıkları yerlerden ne kadar zevkle bahsettiğini fark edeceksiniz. Sorun, dinleyin. Eğer dinlerseniz o zaman onlara yardım teklif edebilirsiniz. Ya belki birkaç gün sonra arayıp diyebilirsiniz ki ya geçenlerde şöyle şöyle demiştin, doğru muydu? Ya da geçenlerde konuşurken böyle bir problemim var diyordun, devam ediyor muyum? Eğer evet derse, kendi derdini teyit ederse ya da heyecanlı, illa da dert olmasına gerek yok. Ya geçenlerde dedin ki şu dünyayı dolaşmadan ölmek istemiyorum, bilmem ne ülkesine gitmek istiyorum. Ya samimi miydin, öyle mi dedin? Evet derse, ya bu konuda sana yardımcı olmamı ister misin diyebilirsiniz. Ya o günden beri düşünüyorum, tabii ki söz veremem ama bu konuda sana yardımcı olmamı ister misin? Çok kıymetlidir arkadaşlar. Yani seni can kulağıyla dinledim. Üstelik seninle ilgili düşündüm, tasarladım, belki sana yardım edebilirim diyorsunuz. Eğer bunu samimiyetle yaptıysanız karşı tarafa gidecektir bu enerji. Bazı virüslü kelimeleri kullanmazsanız arkadaşlar, hani diyoruz ya ön yargısız temiz bir zihinle gelsin. Onun zihnini bulandırmamış olursunuz. Burada bahsettiğim kelimelerin hiçbirine haksızlık etmeyelim. Hiçbiri virüslü değil. Ama siz de biliyorsunuz ki pek çok şeyi çağrıştırıyor. Söylemeyin arkadaşlar. Davet cümlelerinizi bunlardan arındırın. Prova yapın. İçinde bunları kullanıyor musunuz? Bakın, çıkartın provalarınızda bunları. Demeyin. Arkadaşınızın derdi, tasası, heyecanı neyse onun üzerinden kurgulayın davet cümlelerinizi. İki tane de sihirli soru var. Ben çok kullanıyorum bunları. Siz de kendi sihirli sorularınızı belirleyebilirsiniz. Bir tanesi sana yardımcı olmamı ister misin? Diğeri yeni fikirlerine açık mısın? Genelde ikisini aynı kişiye sormuyorum. Yeri geldiyse. Ama bunları gerçekten bir geçiş sorusu diye düşünüyorum ben. Bunlardan herhangi birine evet demiyorsa ben davete geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü henüz yardım almaya hazır değil. Ha ben ısrar ederim, gelir mi? Gelir. Tabii ki sizinkiler de gelir. Ama kendisine ait bir beklenti için gelmediğinden, kendisine ait bir problemin çözülmesi için bir heyecan duymadığından sizin için gelir, sizin için dinler.
Ha, bazıları hakikaten sizin için de katılabilir. Ama istediğimiz bu değil ki. İstediğimiz insanların kendi işlerini kurmaları, kendi sağlıkları, kendi gelecekleri için bir adım atmalarını istiyoruz. Bunu teklif ediyoruz onlara. O yüzden arkadaşlar ille de davet edeceğim, ille de bir sunum yapacağım, bilmem ne sayısını dolduracağım diye düşünmeyin. İşimiz insanlara iyilik yapmaktan geçen bir iş. Onların da yardım almaya açık olmalarını bekleyelim. İstemiyorlarsa şimdilik uygun zamanları olmadığına saygı duyalım. İhtiyaçları olduğunda bize dönmelerini sağlayalım. İpucu isterse, yani heyecanlı arkadaşa dedi ki ya şöyle bir problemim vardı, bak ben bunu çözebilirim belki, yardım ister misin dedi. O da aa tamam canım hemen bana yardım et dedi. <laughs> Hiç böyle olmuyor değil mi? Konu ne diyorlar, nasıl yardımcı olabilirsin diyorlar. Ya biraz ipucu ver diyorlar. Ya görüşmeden önce sen söyle de ben bir araştırayım diyorlar. Diyorlar mı? Diyorlar, hepimize dediler. Ne yapacağız peki bu durumda? Vermeyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Bana gıcık oluyorsunuz biliyorum ama vermeyeceksiniz. İpucu yok. Ama bundan kastım şu. Gerçekten hiç ipucu yok. Çünkü öyle şeyler yaşadım ki 7 yıl içerisinde. Bazen diyorlar ki arkadaşlarım, ya Birgül Hanımcığım hiç ipucu vermedim ama gelmek istemedi. Neden? Böyle şeyler yapmak istemiyormuş. Hiç ipucu vermediysen ne yaptığımızdan nasıl haberi olabilir? Ya da hiç ipucu vermedim ama önce bir kataloğu görmek istedi. Ne kataloğu? Hiç ipucu vermediyseniz bu da olmaz. Yani sağlıklı yaşam yok, ürün yok, e-ticaret yok, yok arkadaşlar. Eğer bütün daveti arkadaşınızın ihtiyacına, hayaline odaklı bir şekilde kurgularsanız giderek sizden daha az ipucu istediklerini göreceksiniz. Belki de davet ederken çok heyecanlıyım, hayatım değişti, seninle de konuşmak istiyorum dediğinizde arkadaşınızın ipucu isteme ihtimali daha fazla. Ha tabii ki isteyecekler mi? İsteyecekler bazıları. Ben kendimce bazı kalıp cümleler geliştirdim. Yeri geldiğinde bunları kullanıyorum. Siz de kendi cümlelerinizi bulun. Mesela diyorum ki telefonda anlatabileceğim kadar basit bir şey değil. Ya da öyle eksik gedik anlatıp sana haksızlık etmek istemiyorum. Oturup konuşmamız lazım. Sana göstermem gereken şeyler var lazım diyorum. Çok mu kastırdı? İlle bir şey mi söylemem lazım? Bir yere bağlayamayacağı bir şey söylüyorum. Yani ne bileyim, ben nasıl anlatayım öyle ayaküstü? Nitrik oksit nedir biliyor musun diye soruyorum mesela. Astaksantin değil, noni değil, tokotrienol değil, bilmiyorum. Bir yere bağlayamaz. Sonuçta bilse de bilmese de, yani ne cevap verirse versin, ha işte onu diyorum, çok kapsamlı bir şey, oturup konuşmamız lazım deyip geçiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu yapabileceğinizden ben eminim. Siz kendi yapabileceğinizden emin olduktan sonra hayat çok kolay olacak. Dikkat edin. Kendi cümlelerinizi önden çalışırsanız yeri geldiğinde çok rahat kullanabiliyorsunuz.
Merak arkadaşlar. Arkadaşınızı o davete icabet ettiren en büyük duygu merak. Siz verdiğiniz her ipucuyla o merakı tırtıklıyorsunuz. Ve verdiğiniz ipucunu bir şeye benzetiyorsa da kendince bir şeyler kurguluyor. Ya gelmiyor ya da gelse de kendi kurgusunda o pencereden izliyor size. Dolayısıyla bilgi karşıya geçemiyor bir türlü. O yüzden özen gösterin arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım, ilk 5 görüşmenizde mutlaka 2'ye 1 görüşme yapın. Adaylarınızı lütfen 2'ye 1 görüşmeye davet edin. Neden? O kadar çok sebebi var ki bir kere ilk 5 görüşmeniz sizin stajınız gibi düşünün. Bu yepyeni bir iş. Kariyeriniz, yaşınız, başınız her ne olursa olsun bu yeni bir iş ve öğrenilmesi gerekir. Ve sadece videolarla, kitaplar okuyarak da öğrenemezsiniz arkadaşlar. Nasıl ki ilk işlerinize ilk gittiğiniz günlerde bir oryantasyondan geçtiniz, yani yaşayarak öğrendiniz, bunu da öyle yapmanız lazım. İşte bu ilk 5 görüşme sizin stajınız. Orada hangi videolar izletiliyor, sorulara nasıl cevaplar veriliyor, nasıl giriliyor, nasıl çıkılıyor. Aslında her şeyi izleyerek ve yaşayarak öğreniyorsunuz. Bir de zaten ilk 5 görüşmeye genelde en kankilerimizi, en yakınlarımızı yapıyoruz ya o davetleri. En fazla darbeyi de onlardan alıyoruz. Yani en saçma sapan suçlamalar, en abuk subuk sorular hep onlardan gelmiyor mu? Geliyor. İlk 5 görüşmenizi sizi yıpratmaması da güzel olmaz mı? Olur. O yüzden lütfen bir tecrübeli arkadaşınızla birlikte yapın. Şimdi bunu yaparken adayınızı böyle bir görüşmeye davet ederken üçüncü kişiyi yeterince övgülemeniz lazım arkadaşlar. Niye? Çünkü bir kankinizi çağırıyorsunuz. Üçüncü kişiyi dinleyebilmesi, ondan gelen bilgiyi anlayabilmesi ve ondan bir yardım umabilmesi için bir tık ona karşı saygılı olması lazım. Aksi takdirde hiçbir işe yaramayacaktır. Yani kendi kankisi başka bir kankiyi çağırmış, üçü geyik yapacak gibi olur. Üçüncü kişiyi övgülerken de rica ediyorum şeye dikkat edin. Tabii ki %100 doğru olması lazım. Aksi düşünülemez. Mesleki hayatındaki başarılarından bir tık ama çok daha önemli Amare hayatındaki başarılarından 2-3 tık bahsetmeniz lazım. Yoksa işte seni Birgül Hanım'la tanıştıracağım. Birgül Hanım çok sevdiğim biridir. İşte elektronik mühendistir. Türkiye'nin 500 bilişim şirketinden birinin yöneticisidir falan falan falan. Ama ben sonra ona ne anlatacağım? Sağlıkla ilgili bir online ticaretten bahsedeceğim. Olmaz. Birgül Hanım gerçek hayatta çok başarılı biri. Bana da çok destek oldu bu konuda. Esas sana anlatmak istediğimiz bu konuda çok başarılı. Bunu vurgulamadığınız sürece gelen kişi açısından Üçüncü kişinin bir anlamı olmayacaktır arkadaşlar. O övgülemeyi yaparken iki şeye çok dikkat edin. Bu üçüncü kişinin size de bu projede çok destek olduğu, iki, bu projede çok başarılı olduğunu mutlaka tanımlamanın içine geçirin. Adayınızın ilgisi bu övgüye bağlı. %100 bu övgüye bağlı. Eğer anlat anlat heyecanlı oluyor diye dinliyorsa sizden ötürü arkadaşlar. Can kulağıyla dinliyorsa bu da sizden ötürü. Üçüncü kişinin bir suçu yok. Üçüncü kişi adayınızla ilk defa o an tanışıyor. Ona o gücü vereceksiniz ki kullanıp size yardım etsin. Mümkünse iki tane seçenek sunun arkadaşlar. Davet edeceğiniz arkadaşa. Pek çok sebebi var. İnsanlara iki tane seçenek sunduğunuzda birini kabul etme eğiliminde olurlar. İki, bir de üçüncü kişiyi övgülediniz. Her zaman zamanı olmayan biri o. Arada sırada bulabiliyorsunuz zaten. Bu kıymetli zamanı ona ayırmasını rica etmişsiniz. Kurguyu güzel yaparsanız onun uygun zamanlarından birine uymasını sağlarsınız adayın. En çok yapılan hata nedir biliyor musunuz? Adaylara diyoruz ki şahane bir proje var. Seni de çok sevdiğim biriyle tanıştıracağım. Bana da çok destek oluyor. Ne zaman uygun olursun? Yeri ve zamanı belirleyen o toplantının kontrolünü alır arkadaşlar. O yüzden yer ve zaman olasılıklarını sizin sunmanız lazım. Minik bir nüans farkı gibi görünüyor ama çok şey değiştirir gidişatta. O yüzden iki seçenek sunun. Tabii ki seçenekler anlamlı olsun. Yani arkadaşınızın aşağı yukarı katılabileceği zamanları önerin. 9-5 mesaisi olan bir arkadaşınıza ne bileyim saat 2'de bir toplantı seçeneği sunmayın gibi. Ya da Zoom'da mı görüşeceksiniz, yüzde mi görüşeceksiniz, onu bir plazaya mı davet ediyorsunuz? Her şeyi bir profesyonel olarak tam bir olasılık olarak önüne koyun arkadaşlar. Şimdi bazen çok samimi değilse arkadaşlarımızı davet etmekte biraz çekiniyoruz. Çok samimilerde bir şey yok. Arayın, seninle konuşmam gereken bir proje var deyin, buluşun. O basit. Ama bir tık daha seviyeli görüşmelerde bir yol bulamazsanız bu dolaylı daveti kullanabilirsiniz. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Ya bir süredir çok büyük bir proje üzerinde çalışıyorum. Uluslararası çapta büyütmeye başladım. Birlikte çalışabileceğim dürüst, çalışkan, vizyoner, işte ayda şu kadar kazanç sağlamak isteyen iş ortakları arıyorum. Çevrende beni tanıştıracağım böyle kişiler var mı? <clears throat> Şimdi dürüstlük, çalışkanlık, vizyonerliği kendine yakıştırdıysa, kazancı da beğendiyse ben varım ya diyecektir zaten. Ama demese bile. Şimdi bu anlattıklarınızdan hiçbir şey anlamadı ya. Diyebilirsiniz ki tabii doğal olarak hiçbir şey anlamadın. İstersen ben projenin detaylarından biraz sana bahsedeyim. Kimleri yönlendirebileceğini daha iyi anlarsın.
Buna hayır diyen çok zor çıkar arkadaşlar. Böylece gelip çok tarafsız bir şekilde dinlediği için bir, kendi için değerlendirebilir. Ya da iki, size gerçekten düzgün adaylar gönderebilir. Dolaylı davet candır, o yüzden arkadaşlar sık sık kullanabilirsiniz. Bir de kendi hayatımıza göre böyle çok üst düzey diye hissettiğimiz, yani kendimizden çok daha başarılı diye düşündüğümüz, ya şimdi ben bu adama da nasıl bunu teklif ederim diye düşündüğümüz insanlar varsa onları da süper dolaylı bir şekilde davet edebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki bir iş ortağımla birlikte uluslararası çapta çok büyük bir iş kurdum. Geleceği de çok iyiymiş gibi görünüyor. Çok karlı bir iş. Kendi cümlelerinizle kurun. Sizin bu konulardaki görüşlerinize çok değer veririm. Birlikte bir görüşme ayarlasam samimi fikrinizi benimle paylaşır mısınız? Yani önce bir egosunu da okşadığınız için, işin de ne kadar büyük olduğundan bahsettiğiniz için gelir. Burada tek dikkat etmeniz gereken şey, sakın ha arkasından ne zaman uygunsunuz diye sormayın. Yine üçüncü kişiyi övgüleyeceksiniz. Davet ettiğiniz aday sizin gözünüzde ne kadar başarılı olursa olsun hiçbir önemi yok arkadaşlar. Üçüncü kişiyi onun bir tık üstüne çıkartmadığı sürece dinlemeyecektir. Deyin ki sizi tanıştırmak istediğim ortağım da aynı sizin kadar çok yoğun, çok başarılı, bu işte bana çok şey öğretti. Şu günler şu zamanlar müsaitmiş. Siz hangisinde uygun olursunuz? Bunu söylemediğiniz takdirde gelip kollarını sıvayıp sana nasıl yardımcı olabilirim gibi dinleyecektir. Sizin ona yardımcı olabileceğinizi asla farkına varmaz. O yüzden arkadaşlar üçüncü kişi her şekilde herkesin karşısında övgülenmelidir davette. Ve sözün özü arkadaşlar, hatırlamanız gereken tek bir şey var. Ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz önemli. Yani arkadaşınızın bir derdine, tasasına çare bulmak için aramak yerine ay şimdi bir gün bana ne diyecek, sen de mi bir gün bunlarla mı uğraşıyorsun diyecek, beni bu işlere bulaştırmama diyecek gibi bir gıdım, bir gıdım endişeniz varsa, stresliyseniz açmayın o telefonu arkadaşlar. Halbuki arkadaşınızı dinlemişsiniz, gerçekten derdine derman olabileceğinizi biliyorsunuz ya da onun bir hayaline kavuşturabileceğinizi biliyorsunuz. Böyle bir olasılık var elinizde. Öyle aradınız. İşte o içinizdeki heyecan karşıya geçer. Ondan sonra yok arada virüslü kelime mi kaçmış bilmem ne mi olmuş hiç fark etmez. Elinizdekinin gücünü bilin arkadaşlar. Muhteşem bir ürün gamına sahibiz ve muhteşem bir iş fırsatına sahibiz. Bunu ben sihirli değnek gibi düşünüyorum. Gerçekten gücünüzü fark edin. Bu sihirli değneği kime istersek ona dokundururuz. Yani birini davet etmek için aradıysak İşe girer girmez ürünü kullanır kullanmaz hiç fark etmez. Sonunda bize teşekkür etmesi lazım. Beni düşündüğün için teşekkür ediyorum demesi lazım. İlk daveti yaparken bu teşekkürü almayı hedefleyerek o daveti yapın arkadaşlar. Çok önemli bu. Çünkü biz ona daha sağlıklı, daha özgür, daha kaliteli bir hayat sunuyoruz. Değerlendirir değerlendirmez bu onun kararı. Bunu ona hissettirebileceğinizden emin olduğunuzda bakın listeye, ben bugün kimlere yardım etsem acaba deyin, açın arayın. Gücünüzü fark edin arkadaşlar. Tabii ki benim burada anlattığım her şey benim kendi yöntemim. Takımdaki arkadaşlarımla birlikte uygulayıp fayda gördüğümüz bir yöntem. Ama siz hoşunuza gitti ve uygulamak istiyorsanız lütfen Diamond üzeri arkadaşlarınızla konuşun. Takım kültürünüze uyuyorsa devam edin. Şimdi arkadan birkaç tane daha video paylaşacağım. Çünkü davet çok kişisel bir şey. Bu benim tarzım. Bambaşka tarzları olan ve müthiş başarılı o kadar çok arkadaşımız var ki onların da davet videolarını bulup paylaşacağım şimdi sizinle. Hepsini izleyin. Ve bir gün kendi yönteminizi geliştirin arkadaşlar. Kendi yönteminizi geliştirinceye kadar da lütfen bunlardan ilham alın. Başarılarınız bol olsun, davetleriniz çok eğlenceli olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.